Herkese merhabalar. Bu videomuzda bir replika akıllı saati tanıtacağız. Alınır mı alınmaz mı, olmuş mu bunlardan bahsedeceğiz. Lafı fazla uzatmadan kutu açılımıyla videoya başlayalım. Kabartmalı bir şekilde saatimizin görselleri mevcut. Yan tarafında saatimizin ismi de kabartmalı bir şekilde. Diğer taraflarda pek bir şey yok. Arka tarafta da ürünün özellikleri ve ürüne özel uygulamayı indirmek için bir karekod mevcut. Şimdi de kutudan ürünümüzü çıkaralım. Evet, ilk başta kutuyu açtığımızda tanıtım kağıtları. Uzun bir tanıtım kağıdı var ama Türkçe değil tabii ki. Çünkü ürünümüz replika. Bir adet manyetik şarj kablosu. Kablo ne çok kaliteli ne de kalitesi böyle orta derecede. Buna bakacağız. Ve saatimizin kendisi ve kordonu takılı bir şekilde. Kutuyu bir kenara bırakalım. Öncelikle jelatinimizi kaldıralım. Ürünü açmadan önce biraz dış tasarımından bahsedeyim sizlere. Dış tasarım olarak gerçekten benzetilmeye çalışılmış ve başarılı bence dış tasarım olarak. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Yakın çekimlerini de gösteririm. Arka taraf bu şekilde. Yan tarafta iki adet düğmemiz var. Diğer tarafında da şöyle düğmemiz var. Bu da çalışıyor. Gerçekten güzel, kaliteli bir kasası var. Ama kordon için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Evet, silikon bir kordon. Görüntü olarak güzel ama malzeme olarak yani orta derecede, öyle çok iyi bir silikon değil. Onu söyleyeyim yani sizlere. Şimdi ürünü açalım. Şimdi öncelikle ilk açıldığında duvar kağıtlarından biraz bahsedeyim. Hazır olarak kullanabildiğimiz duvar kağıtları var uygulamaya bağlamadan. Şöyle hazır görsellerimiz var. Güzel görseller ve bu görseller renk değiştirebiliyor. Üstüne dokunduğunuzda renkler değişiyor gördüğünüz gibi. Hepsinde bu mevcut. Mavi. Bu güzel. Uygulamaya bağladığınızda daha farklı e, görsellerde görebiliyorsunuz. Telefon gibi aslında ekranın yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımızda kısa yollar mevcut. Sa- tarih, saat, şarjımızın ne kadar kaldığı, telefona bağladığımızda işte kullanabileceğimiz birkaç özellik bunlar mevcut. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda da mesajları görebiliyoruz. Bize gelen mesajları kaydıralım. Telefonu bağlamak için uygulamanın kare kodu. Soldan sağa kaydırdığımızda da şöyle ufak bir bildirim alanı açılıyor. Şimdi gelelim bu, bu saat kasıyor mu kasmıyor mu bunu test edelim sizlerle beraber. Şu an sıfır kasma. Gerçekten güzel olmuş. Sıfır, hiç kasma yok. Bu güzel. Bu güzel bir şey. Yani adamlar gerçekten benzetmeye çalışmışlar yani. Adamlar gerçekten benzetmeye çalışmış. Güzel.
Mesela buradan ayarlara gidebiliyorsunuz. Benim tek eleştirim şu yazı stilleri gerçekten bence olmamış yani. Daha güzel olabilirdi ve şu görseller. Tabii her şey fiyatına göre ama biraz daha iyi olabilirdi gibi. Yani yazı stili olarak o kadar şey koymuşlar. Bir yazı stili de bence güzel olabilirdi. Yan tuşta bu arada gayet iyi çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Böyle. Saate genel olarak baktığımıza göre biraz da saatin özelliklerinden size bahsedeyim. iki buçuk inç I P S ekrana sahip ve kare bir tasarımı var. I P S ekran olması güneş ışığı altında daha iyi görmenizi sağlayacaktır ama mesela şarjı da etkileyecek. Bataryamızın kapasitesi iki yüz yetmiş miliamper. iki ile beş gün arasında normal kullanımda gittiği söyleniyor ama tabi bu kullanıma göre değişir. Hoparlör ve mikrofon üstünde var. Çalışıyorlar. Uyku mo-, e, uyku modu var saatte. Kalp atışı I P altmış yedi su geçirmez sertifikası da var. Şarj modu kablosuz şarj. Şarjdan bahsetmişken hemen size manyetiği göstereyim. Hani iyi mi kötü mü? Şöyle arkasına şöyle bir... Evet, iyi tutuyor. Fena değil, yaklaştırdığımız gibi tutuyor. Peki. Ha, evet düşüyor ama çok sallarsanız yani. Şarjından da bahsettiğime göre Bluetooth beş nokta iki bu arada. Bluetooth sürümü gerçekten iyi. Şu anda yani her telefonda beş nokta iki de yok. Android ve iOS uyumlu bir saatimiz, uygulaması ikisinde de çalışıyor. Ürünün özellikleri bu şekildeydi. Şimdi bu saat alınır mı alınmaz mı biraz bundan bahsedeyim ve kolda nasıl görünüyor şu an görüyorsunuz zaten. Benim fikrimi soracak olursanız alınır mı alınmaz mı? Bu fiyat bandında bu özellikler gerçekten güzel. Ürün dış tasarım olarak da gerçekten hoş duruyor. Kolda da güzel duruyor. Her ne kadar kordonun çok kaliteli olmasa da buna uyumlu kordonlar elbette internette satılıyor. Çok pahalı olmayan fiyatlara. Ve saat güzel. Yani eğer almak istiyorsanız ve böyle bir saat arıyorsanız, kolumda da güzel dursun diyorsanız bence alınır. Zaten bilmeyen bir kişi hayatta anlamaz. Bilen bir kişi de anlar ama mesela çok takılmaz diye düşünüyorum. Siz de bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.